Bugün vatandaşlara Türkiye'de doğum oranının azaldığını söyleyerek düşüncelerini alacağız.
Çünkü vatandaşların daha çok bilinçli olduğunu düşünüyorum. Çocuk yapmak istemiyorlar çünkü ekonomi gerçekten çok kötü.
Bence tamamen ekonomik sebepler. Çünkü bez fiyatları olsun, mamalar olsun her şey ortada. E millet artık bakamayacağından dolayı yapmak istemiyor bence.
Sebebi aslında çok basit. Bunun tek bir belli sebebi var. İnsanların gelecek kaygısı çekmesi. Ki bir ailenin bence şöyle düşünüyorum. Çocuk yapması için gereken şey sadece maddiyat değil. Biraz da düşünce yapısı. O çocuğu yetiştirmeye hazır değilsen, çocuğa gelecekte güzel bir hayat vermeye hazır değilsen bence yani doğru bir karar yapmamak. Ama dediğim gibi bunun başlı sebeplerinden birisi de ekonomik sebep. Çünkü insanlar artık çocuklarına gelecekte nasıl bir hayat vermek istediklerini kendileri de bilmiyorlar ki bunu sağlayacak imkanlar da yok ellerinde.
Doğum oranlarının azalması şu an bizim Afyon örnek genelinde ben örnek vereyim. Afyon genelinde adetlerimizin değişik değişik adetlerin olmasından dolayı, bir de artı şu anki altın fiyatları olsun, döviz fiyatları olsun, düğün maliyetlerinin artmasından dolayı gençlerimizin evlenmemesi, yani benim görüşüm bu.
Sayın Cumhurbaşkanımız yüz elli lira etti. Ben torunların ikisini de nişanladım, birinde düğüne gidiyorum. Parayı alıyoruz. Burada çok büyük bir katkısı, faydası var. Gençler evlenemiyor. Para yok. Ana. Olan da akıllı oluyor, çocuk yapmıyor. Şimdi inşallah bu evlilikler devam edecek. Bu para vermeye de devam ederse adam üç yüz milyona karı sahip olacak ya.
Geçim sıkıntısından başka ne olacak? Millet ne üç çocuğu? Bu Suriyeliler, Türkiye'deki üç milyon Suriye, her birinin altı yedi tane çocuğu var. Onlar yapıyor burada. Geri de gitmiyorlar. Böyle bir ülkeyi nerede bulacaklar? Böyle dışarıdan kendi vatanından kaçtı, Türkiye'ye yerleşti. Oh! Ayran elden, su gölden yaşıyor adamlar. Daha ne olacak? Yani. O yönden Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Ne diyelim?
Hayat geçim zor. Çocuklara bakmak çok zor. Geleceğe çocuğun işi gücü geleceğe çok zor. O yüzden insanlar yapmak istemiyor. Kendi geçimini zor sağlıyor insanlar. Ekmek almakta zorlanıyor insanlar.
Üç tane değil beş tane olsun. Bir an evvel Suriyeliler gitsin ki kendi çocuklarımız yetişsin, gelecek nesil olsun. Temiz nesil olsun. Bu Suriyeliler geldi, yan gel Osman, dön gel Osman.
Ya nedeni şimdi insanlarda saygı sevgi kalmadı. Ee, çocuklar da böyle bir e, böyle bir acayip oldu. Küçük çocuklar falan da. Ya bir de e, geçim derdi de var yani. Adam diyor ki ben bir çocuğa bakarım. Öbürüne bakamam, ikinciye bakamam diyor. Zor zorla bir tane yapıyorlar işte. Tabii ki e, maddi durum sıkıntısından oluyor. Bence öyle.
Tamamen vatandaşın gelirinin düşük olması, çocuklara bakamamasından dolayı. Bugün yani milletin gelir düzeyi düşük olduğu için bunu yapmıyorlar. Evlenme oranları da düştü bu yüzden. Düğünler bir buçuk iki trilyona mal oluyor. Evlenemiyor millet. Vatandaşın gelir düzeyi düşük olduğu için.
Ekonomik şartlardan artı şimdi e, geçim sıkıntısından bir de artı şu ya beş bin lira para veriyor bir doğumda, tamam mı? beş bin lira, ondan sonra çocuğun bu bezine yetmez o ya. beş bin lira para nedir ya? beş bin lira yani gülüş bir şey ya. Ve sekiz on bin lira artı şu bizim e, benim kendi çevremde, benim kendi köyümde evlenemeyen binlerce insan var. Onlara ev yapsın devlet. Nesil yetiştirecekse onlara ev yapsın, ev versin de nesil yetişsin. Yunanistan'ı kastediyor. Yunanistan zaten yaşlı. Bizim şurada on sene, on beş sene sonra biz de Yunanistan'a döneceğiz.
Hem büyüklerimizin hem devletimizin hem de bu adetlerin biraz daha hani her bütçeye uygun olarak da yapılırsa yani doğum oranları da olsun, ondan sonra e, evlilik oranları da olsun ben artacağını umuyorum. Herkesin böyle, bu davranışa uymasını bekliyorum.
Yani maddi durumdan tabii ailelere bir şeyler sağlaması lazım ki çocuk yapsın adam. Sıkıntı olmaz.